Merhaba arkadaşlar. Bugün size göstereceğim şey tren yolu yapımı. Hız treni diyebilirsiniz siz buna. Başlıyorum. Önce almanız gereken malzeme, bununla hızlanırsınız. Bununla da dönüşleri yapabilirsiniz. Mesela aynen şu şekilde. Şimdi düz ya. Buraya bir tane buradan dönüşüyor. Başlıyorum. İşte böyle dümdüz yapabilmek üst üste bloklar koyup böyle normalde çıkabilirsiniz. Sonra da böyle normalde indirirsiniz. Bu sarı köşeler sanırım hızlanmamızı sağlıyor. Evet arkadaşlar, her şeyi bitirmiş durumdayım. Şimdi buradan minecart diye bir şey var. Yani bu tren anlamına geliyor sanırım. Minecart. İşte bunu böyle koyuyoruz. Üstüne biniyoruz ve bum ittirince var. İşte böyle. İşte böyle en baştan başlıyor. Yok etmenin tek yolu böyle vurmak arasında. İşte ben böyle kısa bir şey yaptım. Zamanınızı harcamak istemediğimden videoyu durdurup yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.